Benim Venza'da en beğendiğim nokta 24 gramdan 56 grama kadar atar olması. Yine Venza'yı ben daha önce de bahsettiğim gibi Max 5 kullanıyorum ve ördek avı kullanıyorum ve ağır dolu atmak istiyorum. Bunun için Venza'yı Max 5 ile kaplattım ve Venza istedim. Çünkü ben 34 gramın üstüne çıkmak istiyorum ördekte. Bu nedenle de Venza'yı almak istiyorum. Şimdi Venza Türkiye'de 24 gram ile 56 gram arası çalışan tek tüfek. Ve sorunsuz çalışıyor. Hiçbir piston değiştirmiyorsun. Aynı anda bunların hepsini yapabiliyorsun. Aynı zamanda şahlanmayı önleyen bir sistemi var. Bir valve sistemiyle, bir yaylı valve sistemiyle, bu diğer Avrupa tüfeklerinde de vardı. Türkiye'de de ilk Venza'da var. Çok da güzel oturdu. Çok sorunsuz çalışıyor. Bu şekilde şahlanmayı da önlüyor. Yani çok amaçlı avlarda, yani üveyik ya da arka arkaya atabileceğiniz birkaç pozisyon yaratıp 3 atış yapabileceğiniz avlarda, ördek gibi mesela. Bunlarda şahlanmayı önleyici darbe emiciliği olduğundan dolayı şahlanmayı önlüyor. Bu da sizin birinci atıştan sonra ikinci atışınızı ve hatta üçüncü atışınızda avı net görmenizi sağlıyor. Çünkü tüfek şahlanmıyor. Bu şahlanmaması atıcı için çok büyük önemi var. Normalde normal hani tüfekler, hafif tüfeklerde ya da normal bütün otomatiklerde bir miktar şahlanma olur. İlkini patlatırsın, eğer vuramadığında tüfek bir miktar şahlanır. Geri siz av ararsınız. Geri avı arayıp bulup tekrar ateş etmek durumundasınız. Fakat bunda öyle değil. Çizgiden çıkmadığınız için birinciyi attığınızda tekrar aynı çizgiden devam ederek vuramasanız dahi ikinci atışı yapabiliyorsunuz. Ya da vursanız dahi ikinci bir kuşa aynı çizgiden dönüp atış edebiliyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj bir tüfek için. Yani bunu mesela eskiden atıcılar şahlanmasın diye tüfeklerine kurşun çakardı, işte önlerini şey yapardı. Hep dengede tutmaya çalışırlardı. Niye? Çünkü şahlanmasın ki ikinci plağı daha rahat vurayım. Özellikle skeet atıcıları. Bunu Venza'da yakalamış. Bu çok fazlasıyla çok büyük bir avantaj. Böyle olunca bunu istediğin mesela 24 gramı tak, git üveyik avla.
Al 40 gramı git ördek avla ve piston ve vesaire hiçbir şey değiştirmene gerek yok. Aynı tüfekle aynı avı yapabiliyorsun. Böyle olması avantaj. Bir de aldıktan sonra şunu gördüm. Çok yüksekten av vurduk. Bu da onun grupmanının ne kadar iyi olduğunu gösteriyor. Hakikaten grupmanı, Venzaların grupmanı diğer otomatiklere göre daha iyi. Bunu test edip de gördük. Atarak da gördük. Avda yaşayarak da gördük. Ayrıca hani hedefleri test atarak da gördük. Tabii hedeflere test atışlarımızı videolara kaydetmedik ama biz kendimiz attık, denedik. Şu anda Türkiye'de iddia ediyorum ki grupmana en düzgün tüfek Ata Venza.
Bu seneki avlarda Venza'nın 12 kalibre bronz modelini kullanıyorum. Yeni bir renk. Tüfek çeşitliliğinin arasında gözüme çarpıp da, yani ben tüfeğe şöyle bakıyorum. Herkesin de bu ortak kanısıdır. Aldığınız tüfek içinize sinecek ilk öncelikle. Yani ne derseniz deyin, ister otomatik olsun, otomatik grupları içerisindeki değişik tüfekler olsun, süperpozeler olsun, namlu boyutları vesaireleri, bunların haricinde tüfeğe baktığınızda bir içinizin ısınması gerekiyor. Bronz modeli de benim hakikaten yani çok sevdiğim bir renk olduğu için bronz rengi de dedim ki hani almışken farklılık olsun, siyah kasasından ziyade. Standart modellerinde zaten istediğiniz renkleri seçebiliyorsunuz. Benim de gözüme çarpan bronzdu. Renginden dolayı seçtim. Çok da isabetli bir karar vermişim. Üveyik avında bu tüfeği kullanınca hani keklik avında da kullanmak istedim. Çünkü çok dengeli ve atışlarda hangi gramaj olursa olsun zaten çalışma prensibi de bunu kapsıyor. Bu şekilde çalışmasını gerektiriyor. Bundan dolayı da ben hani biraz ağır gramaj atarım. 34 ve 36 gram atıyorum kekliğe. Hani 6-7 numara arasında saçma numarası değişikliği yapıyorum. Bu avda süperpozenin haricinde Venza'yı da götürmek istedim. Ki hani fermalı avlara süperpozeden hariç bir tüfek götürmeyiz. Üveyik de çok hoşuma gitti. Grupmanı da çok düzgün olunca, dengeli silah olunca bir de yani ister istemez bir de keklikteki performansını görmek istedim. Gün içerisinde çünkü çok yol kat ediyorsunuz. Yani tüfeğin de dengeli ve aynı zamanda da hafif olabilmesi sizin için çok büyük bir etken oluyor. Ki hatta bir iki pozisyonda da yani uzak atışlar oldu. Onları tabii çekim kalitesi açısından uzaktakilerini koyamıyorsunuz. Şaşırtıcı derecede çok düzgün bir grupmana sahip. Hatta Sülün avında da bu tüfeği kullandım. Bilhassa onun için götürdüm Sülün avına tüfeği. Yani keklikte bu tip performans, üveyikte gene aynı şekilde etkili olunca hani özel bir av olduğu için ona da Venza'yı götürmeyi tercih ettim.